Sevgili takipçilerime merhaba. Kanala tekrar hoş geldiniz. Bugünkü video, ülke çapındaki hayranlarını derinden üzen çok duygusal bir haber getiriyor. Sevilen oyuncu Gökberk Demirci yürek parçalayıcı bir güncelleme paylaştı. Sevgili arkadaşı Özge Yağız hamilelik komplikasyonları nedeniyle yoğun bakımda, tüm detaylar yakında geliyor. Başlamadan önce kanala abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Gökberk Demirci, sosyal medyada paylaştığı ve gözyaşları içinde konuştuğu bir videoyla herkesi şok etti. Duygusal mesajında, uzun zamandır birlikte olduğu oyuncu Özge Yağız'ın aniden hastalandığını ve hastaneye kaldırıldığını paylaştı. Şu anda yoğun bakım ünitesinde hem kendi hayatı hem de doğmamış bebeklerinin hayatı için mücadele ediyor. Gökberk, bunu söylemek benim için çok zor. Özge yoğun bakımda. Hamilelikte bazı sorunlar yaşadı ama bunların üstesinden geleceğimize inanıyorduk. Bu sabah işler daha da kötüleşti. Onu hastaneye götürmek zorunda kaldık. Lütfen onun için dua edin. O güçlü. Bebeğimiz için mücadele ettiğini biliyorum. Ama çok korkuyorum, dedi. Çift, bu ana kadar Özge'nin hamile olduğunu kamuoyuna hiç söylememişti. Hayatlarının bu özel bölümünü özel tutmayı, sadece yakın arkadaşları ve aileleriyle paylaşmayı seçmişlerdi. Ancak bu sağlık acil durumu onları bunu açıklamaya zorladı. Haber sosyal medyada hızla yayıldı ve binlerce hayran sevgilerini ve dualarını gönderdi. Dualarımızdasın ve Allah Özge'yi ve bebeği korusun gibi mesajlar interneti doldurdu. Herkes yakında iyi haberler bekliyor. Özge'nin ekibinden yapılan bir açıklama, durumunun ciddi olduğunu doğruladı. Doktorlar onu ve bebeği yakından takip ediyor. Hamileliğin neden olduğu yüksek tansiyon ve solunum sorunları olduğu bildirildi ve şu anda sıkı bir tıbbi gözetim altında. Hayranlar Gökberk ve Özge'yi birçok popüler diziden tanıyor. İlişkileri yıllar boyunca inişler ve çıkışlar yaşadı, ancak birbirlerine olan derin aşkları onları her zaman yeniden bir araya getirdi. Bu sefer, şimdi